İyi günler arkadaşlar. Bugün de ikinci denememizin soru çözümlerini yapıyoruz. Birinci soru bir vektörlü sorusudur. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir odanın boyutları iki, üç ve altı metredir. Bu oda içindeki bir arının yapabileceği en büyük yer değiştirme kaç metredir? Odayı şu şekilde koordinatlar çizersek arkadaşlar, arının yapabileceği en büyük yer değiştirme arkadaşlar köşeden uçarsa iki, üç, altılık koordinata sistemine gelmiş olur. Yani X'de iki, Y'de üç, Z'de altı metre gitmiş oluyor. Bu kırmızı vektörün büyüklüğünü hesaplarsak üçlü sistemde x kare artı y kare artı z kareden cevabımız yedi olur arkadaşlar. Evet, D şıkkı. İkinci sorumuz, doğrusal bir yolda hareket eden, cisme etki eden kuvvete bağlı yola bağlı grafik verilmiştir. Buna göre on, sıfır on metre arasında kinetik enerji kaç joule'dur? Arkadaşlar iş eşittir Fx'ti. O da kinetik enerjideki değişime eşittir. Dolayısıyla Fx grafiği verilmişse bu grafiğin alanı kinetik enerji değişimi eşittir. Birinci bölgenin alanı on iki çarpı beşten altmış. İkinci bölgenin alanı on iki çarpı beş bölü ikiden üçgen olduğu için otuz. Toplam alan doksan joule'dur. Cevabımız C olur arkadaşlar. Üçüncü soru, bir eğik düzlem üzerinde beş kilogram cisme eğik düzleme paralel doğrultuda elli Newton'la bir kuvvet etki etmektedir. Yüzey sürtünmelidir. Sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre ivme nedir? Evet, güzel bir soru. Önce cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Bir elli Newton yatayda, bir de bunun iki birleşen var. F cos otuz yedi kırk, F sin otuz yedi otuz Newton olur. Şu açıyla arkadaşlar, şu açı yöndeş olduğu için eşit. Dolayısıyla açının kenarı cos olmuş oluyor. Cos otuz yedi. M G'yi çizersek, M G'nin de iki birleşen var. Bu tarafta M G cos otuz yedi kırk, M G sin otuz yedi otuzdur. Sürtünme olduğu için tepki kuvvetini bulmayız. Tepki kuvveti yüzeye dik oran otuz ile kırkın toplamı yetmiştir. Sürtünme kuvvetini hesaplarsak K çarpı N sıfır bir çarpı yetmişten yedi Newton'dur. Peki sürtünme hangi yöndedir? Yukarı kırk aşağı otuz çekiyorsa kırk otuzdan büyük olduğu için sürtünme aşağı yöndedir, yetmiş Newton'dur. O zaman F net eşittir M A'dan. F çarpı cos otuz yedi eksi M G sin otuz yedi eksi F S eşittir M A'dan. kırktan otuz çıktık. on, yedi daha çıktık. üç, M de beş, A üç bölü beş cevabımız Deniz Adana olur. Deniz beş bölü üç, Adana üç bölü beş. Evet.
Dördüncü sorumuz bir itme momentum sorusu. Bir M kütle cisim durmakta olan üç tane X, Y cisimlerine V hızıyla çarparsa ne olur? Esnek çarptığı için cisimler birbirine yapışmaz. Dolayısıyla bir otomatikmen yanlış olur. Kütleleri eşit olduğu için şöyle bir notumuzu hatırlarsak arkadaşlar, eşit kütle cisimler bir boyutta esnek çarpışma yaparsa çarpışmadan sonra birbirinin hızını alır. Dolayısıyla K hızını X'e, X Y'ye, Y de Z'ye verir. O zaman Z de V hızıyla hareket eder. Bu durumda K V hızıyla geri dönmez, durur. Onun yerine Z V hızıyla hareket eder. Burada yalnız üç doğru olur. Cevabımız C olur arkadaşlar. Beşinci soru bir basit makine çıklık sorusu. H yüksekliği neye bağlıdır? Yükselme miktarı. Şimdi burada çıklık yandan görünümü nasıldır? Bu şekilde arkadaşlar. Torktan F çarpı R G çarpı R'ye eşittir. İş olarak, çünkü alınan yolda iş vardır. F iki pi R çarpı N tur atarsa, N tur kadar dönerse G de H kadar yükselir. Şimdi burada e, F yerine G R bölü büyük R yazarsak G R büyük R çarpı iki pi R N eşittir G H'tan. G'ler gider, büyük R'ler giderse H direkt neye bağlı olur? iki pi R çarpı N'e. iki pi R çevreydi. O zaman H N çarpı Ç yazılabilir. Dikkat edersek o zaman H sadece N'e ve R'ye bağlı olur. N ve R cevabımız C şıkkında mevcuttur. Cevabımız C olur arkadaşlar. Altıncı soruya geçersek bir, evet ilk beş soru yine on birinci sınıfın mekanik kısmından hazırladık. Öyle geleceğini bu sene tahmin ediyoruz. Bundan sonraki dört soruda on birinci sınıfın elektrik kısmı bir elektrik alan sorusu arkadaşlar. K ve R'nin elektrik M noktasındaki bileşke elektrik alanı E ve alfa kırk beşten küçükse hangileri doğrudur diye ve kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi E'nin bir K, L'deki birleşeni E L'den dolayı bir de K'daki birleşeni şekilde gibidir. Dolayısıyla arkadaşlar L M'den dışa doğruysa artı yüklüdür. K ise kendisine doğruysa nedir? Eksi yüklüdür. Bir artı bir eksi ise birinci şıkta K V zıt işaretlidir diyor. O zaman bir doğru oldu. K M'ye yaklaşırsa D azalacağından E K ne olur? Artar. Evet, E K'yı artırdık. O zaman bileşke elektrik alan şekildeki gibi olur. Açı ne oldu? Azaldı. Açı küçülür demiş. O zaman iki de doğru. K yükü M'ye yaklaşırsa E K artar ve alfa açısı azalır.
K'nın yükü L'den büyüktür. Onu bilebilmemiz için D'yi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu yanlıştır. D bir ve D iki uzaklıklar bilinmediği için yükler için bir şey söyleyemeyiz. O zaman sonuç olarak cevabımız bir ve iki doğru C olur. Yedinci soruya geldiğimizde bir sığ sorusu. A alana sahip sığanın dielektrik katsayısı epsilon D bölü iki iken başka bir sığanın dört A D ve epsilon üssüdür. Eğer bunların sığalar eşitse epsilon üssü nedir? Bir, bir formül sorusudur arkadaşlar. Bilmemiz gereken formül ne bu konuda? C epsilon epsilon A bölü D. Burada her iki sığada da yerlerine yerleştirdiğimiz zaman C bir C iki eşitse epsilon A bölü D bölü iki eşittir epsilon üssü çarpı dört A bölü D'den. Burada matematiksel işlemler yapılırsa A'lar gider, D'ler giderse epsilon üssü epsilon bölü iki olur. Yani cevabımız bir bölü iki Bursa olur arkadaşlar. Evet, sorular basit gibi görünse de bunlar bilgi sorusudur. Bu bilgilerden zaten soru gelir. Bu bilgiyi bilmediğiniz zaman bir şey demezsiniz. Eski, eski fizikteki gibi karmaşık zor sorular yok. Sadece bilgiye dayalı basit sorular var şimdi. Sekizinci soru. Güzel yine bir bilgi sorusu Lenz kanunu ile ilgili. Şekildeki X iletken teli üzerinden I akımı geçmekteyken yakınında bir iletken telden yapılmış halka konulmuştur. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi özellikle I akımdan dolayı arkadaşlar Lenz kanununa göre I akımı yukarı doğru ise içe doğru bir B manyetik alanı zaten oluşur. Şayet mesela bir de diyor iki yönlü hareket ederse yaklaşır. Yaklaştığı zaman B artar. B artması için B'yi azaltacak bir B üssü oluşur zıt yönde. Zıt yönde B üssü oluşursa bu saat yönünün tersinde bir I akımının oluşmasına neden olur. İki yönde akım oluşur. Bir otomatikmen yanlış olmuş oldu. Halkı iki yönde hareket ettirirse veya I akımı artarsa B artar, B üssü zıt yönde oluşur. Akım saat yönünün tersi iki yönde oluşur. Bu durumda bir yanlış, iki değilse ne diyor? I artarsa diyor. Evet, I artarsa iki aynı iş olur. Çünkü B artar. B arttığı için onu azaltacak zıt yönde B üssü oluşur. Yine saat yönünün tersi iki yönünde oluşur. O zaman bir yanlış, iki doğru olur. üçte ise olay ters yönde, halka bir yönde gidiyor ve I azalırsa. Halka bir yönde hareket ettirir ve I akımı azaltırsa B azalır. O zaman B üssü aynı yönde oluşur. B üssü şekildeki gibi aynı yönde oluşur. Bir sefer içe doğru olduğunda saat yönünde bir indüksiyon akımı oluşur. Akım bir yönde oluşur. üç doğru olmuş olur. Cevabımız ne oldu o zaman? iki ve üç Denizli oldu.
Cevap anahtarında bu soru yanlış verilmiş olabilir. Ama doğru iki ve üç olacak. Cevap anahtarını hızlı hazırladım arkadaşlar. Size yetişsin diye. Bazı sorularda hata varsa bu video çözümündeki cevapları doğru arıyorsunuz. Siz, size verilen cevap anahtarı değil de oradaki çözülen cevapları doğru arıyorsunuz. Dokuzuncu soru yine orijinal, çok güzel bir soru. Geçen yıl çıkmış soruya da benzer bir soru. Yükseltici yani amplifikatör mikrofondan gelen elektrik sinyalinden yükselterek hoparlöre aktaran cihazdır. Şekildeki yükselticinin hoparlöre bağlanan devre verilmiştir. Hoparlöre aktaran elektrik sinyaller yüksek ve düşük frekanslı olmak üzere ikiye ayrılır. Bu elektrik sinyaller devrenin farklı kısımlarında sese dönüşür. Buna göre A ve B yerlerine hangi devre elemanı bağlanmıştır arkadaşlar? Şimdi frekans ve dirençle ilgili direncin frekansa bağlı olan nedir? Bobin ve sığaçtır burada zaten. Sığaç bobin veya bobin sığaç olur. Bunun cevabı direnç direnç frekansla değişmediği için önemli değildir. Şimdi tiz arkadaşlar, çözüme baktığımızda ilk C mesela bobin sığacın direnci bir bölü iki bir F, yani frekansla ters orantılı. Bobinin ise frekansla doğru orantılı. O zaman tiz ses ince ses, yani frekansı büyük ses demektir. Frekans artarken direnç azalmalı ki, yani büyük frekansta direnç azalmalı ki, ki akım yüksek olmalı. Yüksek olan akım hangi taraftaysa o taraftan ses çıkar. O zaman küçük hoparlörden ses çıkar. Bu durumda A'ya ne bağlamalıyız? Sığaç. Çünkü sığaç F artarsa X C ne olur? Azalacak. Aynı ters durum ise arkadaşlar pes ses kalın sestir. Yani frekansı az olan ses demektir. Frekans azalırken direnç de azalmalı. Yani frekansla direnç doğru orantılı olmalı. X'lerde olduğu gibi. O zaman büyük hoparlörden ses çıksın. Bu durumda bobin ne olmalı? B'ye de bobin gelmeli. O zaman A ya sığaç, B'ye bobin, cevabımız A şıkkı olur. Evet, bu sorunun mantığını iyi öğrenin. Gelme ihtimali yüksek. Geçen yılda benzer bir soru gelmişti. Ee, bu alternatif akımla ilgili soru arkadaşlar. Kullanım alanı ile ilgili soru. onuncu soru, evet, on biri bitirdik, on ikinci sınıfa geldik. Güzel bir dairesel hareket uygulama sorusu. Araba yokuş çıkarken tepe noktasında, yokuş inerken ana noktada ve düzlükte yere uyguladığı tepki kuvvetlerini karşılaştırınız.
Ayrı ayrı bakarsak arkadaşlar, araba en tepedeyken aşağı doğru ağırlık kuvveti, aşağı doğru merkezcil kuvvet oluşur. Tepki kuvveti yukarı doğru oluşur. Etki eden kuvvet N K'dan M G'dir. F merkezcil nedir? M G eksendir. Buradan N dediğimiz N K'yı çekersek M, M G eksi F merkezcil olur. İkinci durumda ise aşağı doğru M G, içe doğru F merkezcil yüzeye dik olarak N L oluşur. Burada F merkezi yine N L eksi M G'dir. Çünkü hep merkeze doğru bir kuvvet fazla olması lazım. O zaman burada N L tepki kuvveti merkezcil kuvvetle M G'nin toplamına eşit olur. Burada ise yatayda bir dairesel hareket olmadığı için sadece M G vardır. Merkezci kuvvet yoktur. N, M sadece M G'ye eşittir. Bu üçünü kıyaslarsak N L toplamı N M sadece kendisi N K farkı olduğu için N L büyük N M, N küçük N K olur arkadaşlar. Bu durumda cevabımız B şıkkı olmuş olur. on birinci soru dönerek ilerleme sorusu, yine bu yıl beklediğimiz soru tiplerinden biri. Bunun farklı farklı versiyonu var. İleride bir iki deneme daha bu konuyla ilgili soru soracağım. Şimdi arkadaşlar dönerek ilerliyorsa her noktanın omegası eşittir. O zaman her noktanın çizgisel hızı omega çarpı R'ye, yani dönme hızı omega çarpı R'ye eşittir. L noktasında bir R olduğu için ona bir V dersek K noktası iki R'den oluştuğu için onu iki V diyebiliriz. Ya bu dönme. Dönerek ötelendiği için arkadaşlar en kenardaki dönme hızı tüm noktaların öteleme hızına eşitti. Yani tüm noktaların öteleme hızı burada iki V olur. O zaman K'ya aynı yönde bir iki V öteleme hızı, L'ye de aynı yönde yine bir iki V öteleme hızı eklenir. Bu durumda K'nın toplam hızı dört, L'nin toplam hızı üç V olmuş olur. V K eşittir dört V, V L eşittir üç V. Sonucumuz V K bölü V L dört bölü üç C olur arkadaşlar. Evet. on ikinci soru ise Kepler kanunlarından gelmiş bir soru. Dünyanın çevresinde dolanan bir uydunun ortalama yörünge yarıçapı R periyodu T'dir. Buna göre ortalama yörünge yarıçapı üç R olan başka bir uydunun periyodu kaç T olur? Periyotlar kanununa göre arkadaşlar R bir küp bölü T bir kare, R iki küp bölü T iki kare, R üç küp, bunu uzatabiliriz. Burada iki tane olduğu için ilk iki denklemi alabiliriz. Yazarsak yerine R küp bölü T kare dünya için üç R'nin küpü bölü T uydunun karesi diyoruz. Yani üç R'ye çıktığında. Dolayısıyla burada üçün karesi yirmi yedi, R küpler birbirini götürür. Yani üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedinin tekrar kökünü aldığımızda üç kök üç olur. Cevabımız Denizli olmuş olur arkadaşlar.
on üçüncü sorumuz ise basit harmonik hareketten geliyor. Yine hoş, güzel bir soru. K N noktaları arasında basit harmonik yapan cismin O noktasından şekildeki yönde harekete geçtikten dokuz saniye sonra hızı ikinci kez sıfır oluyorsa bu hareketin frekansı nedir? Şimdi arkadaşlar hız denge noktası O'da maksimumken kenarlarda L ve K noktasında sıfır. Şimdi O'dan L'ye geldi T sürede. Burada birinci kez sıfır oldu. Şimdi geri dönüyor. O'ya geldi. T sürede sıfır olmadı. Maksimum oldu. Tekrar sıfır olması için bir T daha K'ya gelecek. Toplam üç T süre sonra hızı sıfır oluyor. O üç T kaça eşitmiş? İkinci defa sıfır oldu. üç T dokuza eşitse e, toplam periyot bir de yukarıdaki kaldı dört T. O zaman dört T on iki saniye olur. E bu hareketin periyodu on iki saniye ise frekans periyodun tersiydi. Frekans da bir bölü on iki Hertz olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. Son soruya geldiğimizde ise bir çift yarık sorusu. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde oluşan girişim deseninde n tane aydınlık saçak oluşmuştur. Buna göre hangileri yapılırsa bu n sayısı artar. Şimdi arkadaşlar saçak sayısı saçak genişliğine bağlıdır. Saçak genişliği lambda L bölü D N ile ifade edilir. Eğer saçak sayısının artmasını istiyorsak saçak genişliğini azaltmamız lazım. Şimdi ışık kaynağı hiçbir şekilde saçak genişliğini etkilemez. Sadece saçaklı, aydınlık saçakların daha aydın veya daha az aydın olduğunu etkiler. Eğer N indis artarsa formüle göre saçak sayısı genişliği azalır. Saçak genişliği azalırsa saçak sayısı artar. O zaman ikinci maddemiz doğru olur. Üçüncü olan X maddesi aradan çıkar. Yani çift yarık tek yarık yapılırsa, X çıkarsa tek yarıklı olur. E, tek yarıkta merkezi aydınlık saçak artar. Büyüklüğü artar. E, büyüklük artarsa saçaklar ileri kayar. Dolayısıyla aynı bölgeye giren saçak sayısı azalır arkadaşlar. Burada cevabımız yalnız iki Bursa olur. Evet, bu ikinci denememizin de çözümü bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, başarılar diliyoruz.